Günaydın arkadaşlar, nasılsınız? Biz an itibariyle şu an köyümüze girmiş bulunmaktayız. Aydın'dayız. Bugün nasip olursa annemi alıp döneceğiz inşallah. Şöyle bulutlar dağların üstünde
Ne kadar güzel bulut.
göründüğü gibi arkadaşlar. Şu an sis bulutları. Şöyle köyümüze girdik arkadaşlar. Zeytin ağaçlarımız şöyle. Aydın'ın biliyorsunuz zeytini, yağımız, incirimiz meşhur arkadaşlar. Şöyle orada bir köy var uzakta. O köy bizim köyümüzdür. Gelmesek de gitmesek de bu köy bizim köyümüzdür. Evet arkadaşlar, şimdi köyümüze doğru gidiyoruz. Şu an evler gözüküyor arkadaşlar. Tertemiz bir hava. Şöyle gözüktüğü gibi. Sis şu an köyümüzün üzerinden kalkmak üzere. Şöyle yeşillikler, hayvanlar. Hayvanlar otluyorlar şu an arkadaşlar. Şöyle köyümüzün sağlık ocağı. Şöyle giriş yaptık arkadaşlar. Köyümüzde hayvancılıkta olduğu için hep şöyle barınaklar, seralar. Köyüm köyüm güzel köyüm. Aa, patiler bizi ay yabancı buldular, köye sokmayacaklar arkadaşlar herhalde. Arabanın önüne atlıyorlar şu anda. Evet.
Ama bizim evimiz köyün en üstünde olduğu için bir 5 dakika sonra ancak gideceğiz arkadaşlar. Neyse, yine evimize vardığımızda, anneme kavuştuğumuzda tekrardan yine video çekerim inşallah. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bir günlük Aydın gezimizi sonlandırdık. Hayırlısıyla köyümüze gittik, geldik. Annemi getirdik bize. İnşallah kışı birlikte geçireceğiz. Orucumuzu birlikte tutacağız nasip olursa. Şimdi annemi gösteriyorum size. Evimizin çiçeği, bereketi, huzuru geldi. Hoş geldin anneciğim.
Hoş bulduk çocuğum.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim hamdolsun yavrum. Sen nasılsın?
Çok şükür. Seni burada yanımızda görmek bizi daha çok mutlu ediyor inşallah.
Sağ ol çocuğum.
Evet arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
Annemle bundan sonra geçecek böyle.
Tövbe yarabbim.
<laughs> Annem arkadaşlar biraz telefon <laughs> çekerken böyle kızım beni çekme diyor, utanıyor ama ben de diyorum ki anne ne olacak, bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, böyle görüşürüz. Hoşça kalın. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Allah'a ısmarladık.